Tam sayılarla toplama işleminin e, özelliklerini bitirdik. Şimdi çıkarma işlemine başlayalım. E, çıkarma işleminde e, şöyle bir kuralımız var. Tam sayılarla çıkarma işlemini yaparken eksileni çıkanın ters işaretlisiyle toplamamız gerekiyor. Ne demek istiyoruz burada? E, biraz önce ters işaretten bahsettik. Toplamaya göre tersinden. Burada onu kullanmış olacağız bu arada. E, biz birinci sayıya çıkarma işleminde eksilen diyoruz. İkinci sayıya çıkan diyoruz. Eksilene hiç dokunmuyorsunuz. Eksi on bir olarak yazıyorsunuz. Daha sonra e, ikinci sayının yani çıkan sayının ters işaretlisini alıyorsunuz. Ters işaretlisi artı beş oluyor. Daha sonra bunları toplayın diyor bize. Yukarıdaki cümlenin anlatmak istediği bu. Daha sonra ben e, toplama elde ettiğime göre artık çıkarmayla işim yok. Yani yukarıdaki ifade beni artık ilgilendirmiyor. E, yapmam gereken işlem burası. Eksi on bir ile artı beşi toplamak için de daha önceki bilgimize e, dönüyoruz. Zıt işaretli iki tam sayının toplaması nasıl yapılırdı? E, biliyorsunuz mutlak değeri büyük olan eksi on bir. O yüzden bunun işareti sonucun işareti olarak yazılıyor. Sonra da zıt işaretli oldukları için on birden beşi çıkarıyorsunuz ve altıyı buluyorsunuz. Peki sayma pullarıyla bunu ifade edersek. Elimizde on bir tane eksi pul var. Bunlardan yukarıdaki işleme göre söylüyorum tabii ki bunu. beş tane eksi pulu çıkarmak istersem görüyorsunuz on bir tane eksi pulum vardı. beş tanesini dışarıya attım, gönderiyorum. Elimde geriye kaç tane eksi pul kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eksi pul kaldı. İşte bu cevap olarak buraya yazılıyor. Bu örneğimizde ise eksi dörtten artı beşi çıkaracağız. Şimdi normal önce kuralı uygulayarak yapalım. Birinci sayımız yani eksilenimize hiç dokunmuyoruz. Eksi dört olarak yazıyoruz. Sonra ikinci sayının ters işaretlisini alıyoruz. Yani artı beşti, eksi beş olarak alıyoruz. Sonra da topluyoruz bunları. Topladığımız zaman ikisi de negatif olduğuna göre sonuç negatiftir. Toplama işleminde dört ile beşi toplarsak da cevabımızı dokuz olarak yazarız. E, pullarla ifade edelim. Elimde dört tane eksi pul var. Ben bu dört eksi puldan beş artı pul çıkarabilir miyim? Hayır, çünkü elimde beş tane artı pul yok. O zaman ne yapmalıyım? Bu işlemin değerini değiştirmeyecek şekilde dışarıdan beş tane artı pul içeriye e, göndermeliyim. Ama sadece artı beş pul gönderirsem işlemin değeri değişir. Bu yüzden işlemin değeri değişmeyecek şekilde bir sıfır çifti göndermeliyim. Eğer artı beş tane artı pul içeriye gönderiyorsam beş tane de eksi göndermeliyim ki bunlar aslında birbirlerini sıfırlasın ve gönderdiğim e, pulların işlemi değiştirmemesini sağlayalım.
E, artı beşleri de daha sonra bize ne diyor? Eksi dörtten artı beşi çıkar diyordu başlangıçta. O zaman artı beşi dışarıya gönderelim. Geriye kalanlar da cevabımız olarak çıksın ortaya. Bakın görüyorsunuz eksi dokuzu bulduk. Çıkarma işlemini bir de sayı doğrusunda gösterelim. Ee, artı altıyı da artı altıdan e, artı dördü çıkarmak istiyoruz. Yine biliyorsunuz sıfırdan başlıyoruz. Ee, bir yola çıkıyoruz. E, altı adım ileri gitmek istiyoruz. Hemen gösterelim. Sıfırdan başladık. altı adım ileri gittik. Daha sonra e, dört adım ileri aslında bunun anlamı, ama burada toplama olsaydı evet ileriye doğru giderdik. Çıkarmanın anlamı aslında şöyle yorumlanabilir. dört adım ileri gitmek isterken son anda fikir değiştirdim ve tam tersine gitmeye karar verdim. Yani artı dörde gidecekken eksi dört gitmeye karar verdim. Bu ne demek? dört adım geri git demek. O yüzden dört adım, dört adım geri gidiyorum ve son geldiğim yer neresi oluyor? E, cevabım oluyor, yani iki oluyor. Peki işlemi yaparak bir de kontrol edelim doğru mu diye. E, eksilene hiç dokunmuyoruz demiştik. Artı altı yazıyoruz. Sonra ikinci sayının yani çıkan sayının ters işaretlisini alıyoruz. Eksi dört. Sonra bunları topluyoruz. Zıt işaretlilerse büyük olanın işareti yazılıyordu artı olarak. Sonra altıdan dördü çıkarıyoruz. iki yazıyoruz. Aynı cevaba ulaştık gördüğünüz gibi. Bu örnekte de eksi beşten eksi üçü çıkaracağız. O zaman yine sıfırdan başlıyorum. İlk sayım eksi beş olduğu için beş adım geri gidiyorum. Bakın beş adım geri gittim. Daha sonra üç adım geri gidecekken eksinin anlamı neydi burada? Fikir değiştirme. O zaman üç adım geri gidecekken fikrimi değiştirip üç adım ileri gitmeye karar veriyorum. Buradan üç adım ileriye gidersem ne olur? Bakın bir, iki, üç adım ileriye gidiyorum ve nereye geliyorum? Buraya geliyorum. Yani cevabım sıfırdan başlamıştım. Ee, eksi ikiye geldim. İşlemle de yapalım. Yine kontrol edelim. Eksilene dokunmuyoruz. Aynen yazıyoruz. İkinci sayının ters işaretlisini alıyoruz. Daha sonra bunları topluyoruz. Evet, bakalım şimdi. Zıt işaretliler. Mutlak değeri büyük olan eksi beş olduğuna göre o zaman bunun işaretini yazıyoruz. beşten üç çıkarıyoruz. iki buluyoruz. Gördüğünüz gibi aynı sonuca ulaştık. Şimdi biraz pratik yapalım. Önce toplama sonra çıkarma ile ilgili sayı doğrusu ve pulları kullanmadan e, örneklerimizi yapalım. A şıkkında artı yirmi beş ile artı elliyi toplamamızı istiyor. İkisi de görüyorsunuz pozitif sayılar. Pozitif iki sayının toplamı pozitiftir. yirmi beş ile ellinin toplamı yetmiş beştir diye ifade ediyoruz. B şıkkında da zıt işaretliler. O zaman zıt işaretlilerse büyük olanın işareti yazılıyor.
Daha sonra dörtten üç çıkarıyoruz, bir buluyoruz. Çünkü aralarındaki fark bulunuyor. E, C şıkkında da ikisi de zıt işaretli, birbirinden çıkarıyoruz. E, zaten birbirlerini yiyorlar bunlar. O yüzden sıfır oluyor. Ç şıkkında e, ikisi de negatif işaretli. Negatif işaretli iki tam sayının toplamı negatiftir diyoruz. dört ile altıyı topluyoruz ve on diyoruz. Yani cevabımız eksi on oluyor. Çıkarma işlemi ile ilgili şimdi örneğimizi yapalım. E, artı on beşten eksi on yediyi çıkarmak istiyorsak ne demiştik? Eksilene dokunmuyoruz. Artı on beşi yazıyoruz. Daha sonra ikinci sayının ters işaretlisini alıyoruz. Yani eksi on yedi iken ters işaretlisi artı on yedi oluyor. Daha sonra bunları topluyoruz. İkisi de pozitif işaretli hale geliyor. Topladığımızda sonuç da pozitif olur. on beş ile on yediyi topladığımızda da otuz ikiyi bulmuş oluruz. B şıkkında da yine eksilene dokunmuyoruz. Aynen yazıyoruz. Sonra ikinci sayının ters işaretlisini alıyoruz. Yani eksi on. Daha sonra bunları topluyoruz. Eksi kırk ile eksi on ikisi de negatif işaretli. O zaman sonuç da negatif işaretlidir. kırk ile onun toplamı ellidir diyoruz. C şıkkında eksi birden eksi beşi çıkaracağız. Yani eksilene dokunmadık. Eksi bir duruyor. İkinci sayının e, ters işaretlisini alıyoruz. Artı beş. Sonra bunları topluyoruz. Ne olur? Zıt işaretliler gördüğünüz gibi. Zıt işaretlilerde ne yapıyorduk toplama işleminde? Mutlak değeri büyük olanın işaretini sonucun işareti olarak yazıyorduk. Çünkü bunun işareti daha büyük. Ee, daha sonra beşten biri çıkarıyorduk ve dördü buluyoruz. Ç şıkkında ise son sorumuzda ise yine birinci sayıyı aynen yazıyoruz. Ee, ikinci sayının ters işaretlisini alıyoruz. Daha sonra bunları topluyoruz. Artı yüz ile eksi doksan zıt işaretliler. Zıt işaretlilerde büyük olanın işaretini yazıyoruz. yüzden de doksanı çıkardığımızda e, cevabı artı on olarak buluyoruz. Evet, çıkarma işlemi de e, bundan ibaret. Daha sonra çarpma ve bölme işlemleriyle videolarımıza devam edeceğiz.